Merhaba değerli Fuar TV izleyicileri. Bugün sizler için TÜYAP Fuar Merkezi'ndeyiz ve IDEF 2017'deyiz. İkmalci.com'u konuk olduk. Yanımızda da Başkanımız Zeynel Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Zeynel Bey, nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Hayırlı fuarlar öncelikle.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler.
Biraz fuarla ilgili görüşlerinizi öğrenebilir miyiz?
İDEF biliyorsunuz Türkiye'de 2 yılda bir düzenlenen bir savunma sanayi güvenlik ekipmanları fuarı. Buradan Orta Doğu'ya, Körfez ülkelerine, Afrika'ya, Rusya'ya, Türkiye Cumhuriyetlere silah, elektronik, işte aklınıza gelebilen her şeyi üreten, alan, satan, kullanan herkesin bir araya geldiği uluslararası bir literatür fuar. Sektör nereye gidiyor, dünyada neler değişiyor, bunları anlamak adına bizim için kıymetli. Şubat ayında Abu Dhabi'de düzenlenen IDEX vardı, oraya da ziyaretçi olarak gittim geldim. İDEF fuarına 2013'te standımız vardı, 2015'te vardı. Biliyorsunuz 2 yılda bir yapılıyor.
Evet.
2017'de de var. Nasip olursa 2019'da biz her sene gelişerek bir yere getirdik bu her katılımımızı. Bu aslında bizim için bir upgrade noktası. 2019'da inşallah hani daha büyüklerimiz kadar bir geniş bir alanda yapabildiklerimizi memleket insanıyla paylaşmaktan şeref duyacağız.
Umarım hayırlı olur sizin için de bu yıl.
Umarım. Biz güzel şeyler yapmak için bir araya gelmiş. Hepsi ben eşimle çocuklarımla kurdum firmamı.
Hı hı.
Çok ciddi bir kadrom var. Kadromun içinde çok ciddi eğitimli, donanımlı, bir kısmı silahlı kuvvetlerin ve emniyet teşkilatının hava kuvvetlerinin içinden gelmiş nitelikli bir kadromuz var. Amacımız güzel şeyler yapmak. Aslında biz farklı bir şey yapmıyoruz. Ben meslek hayatımın son 6 yılında Jandarma Teşkilatı'nın Ordu Donatım İkmal sınıfındaki tüm satın almalarının teknik kısmını, hani satın alma yaptım demeyeyim, haddimi aşmak olur bu da. Doğru yapılması adına elimden gelen, üzerime düşen görevi yaptım. Hani konu benim çok yabancısı olduğum bir konu değil. İhtisasım bu yönde zaten. Hani kişisel tekamülüm ve mesleki eğitimim de bunu gerektiriyor. Ekipteki diğer arkadaşlarımız da zaten aynı tandansta yetişmiş gelmiş insanlar. Böyle olunca hani biz işimizi yapıyoruz. Aslında biz emekli olduk ama hani teorik olarak emekli olduk. Gene bildiğimizde, çünkü bilgimizi gömebilecek kadar değiliz. Biz memlekete bir vefa borcumuz var. Amacımız para kazanmak değil, doğru, gerçekten ihtiyaç olan doğru ürünleri üretmek. Bu amaçla bir aradayız. Hani ne bileyim,
Neler var ürün olarak peki?
Biz 2006'dan beri aktif olarak ticaretin içindeyiz ama 2008'den itibaren koşabilir hale geldik. Biliyorsunuz hani önce bir emekleme süreniz var.
Evet.
Önce sektörün içine kendinizi nasıl konumlandıracağınıza, konumlandırmanız gerektiğine karar veriyorsunuz. Tabii tecrübe etmek lazım. Hani bir silahlı kuvvetler gibi değil, özel sektör biraz çok daha farklı. Güzel şeyler yapmak. Hani her şeyden önce amacımız bu, nitelikli şeyler üretmek. Şimdi 18 ülkeye ihracatımız var.
Çok güzel.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nün, Jandarma Genel Komutanlığı'nın, Kara Kuvvetleri'nin, Devlet Hava Meydanları'nın, Orman Bakanlığı'nın, birçok kurumun ihalelerine iştirak ediyoruz. Ar-Ge projelerini destekliyoruz çünkü çok nitelikli bir Ar-Ge kadromuz var. Şurada arkamızda gördüğünüz sadece referanslarımızdan bir kısmı.
Hı hı.
Hizmet ürettiğimiz, değer ürettiğimiz firmalar. İyi şeyler yapmanın hayaliyle hani bilginin peşinden koşmaya devam ediyoruz, çalışmaya.
Peki biraz sektördeki farkınızdan bahseder misiniz Zeynel Bey?
Şöyle, biz aslında şimdiye kadarki süreçte kendimizden böyle hani devasa şeyler henüz geliştirmedik. Geliştirebilecek noktadayız ama sıfırdan yapmayı düşündüğümüz Ar-Ge projelerimiz var. İnşallah 2019'da onlarla burada olacağız ve dolu dolu. Umarım şu karşıdaki hol yeter katılacağımız. Ciddi söylüyorum.
O derece diyorsunuz.
Şu anda 45 kişilik bir kadrom var benim burada fuarın içinde. 45 kişi.
Çok güzel. Hı hı.
Bunların hepsi mühendis arkadaşlar. Kızlarımız, çocuklarımız aslan gibi. Amacımız güzel şeyler yapmak, mantıklı şeyler üretmek. Silahlı kuvvetlerin, askerin, polisin ihtiyacı olan nitelikli, kaliteli, güvenle kullanılabilir, asla insan hayatına, personele, kullanıcıya zarar vermeyen şeyler üretmek. Defans tarafındayız. Koruma güvenlik ekipmanları tarafındayız. Yapıyoruz. Hani mevzi bariyerleri yapıyoruz. Karakolların çevresine mevzi yapıyorlar üst bölgelerinin. Balistik duvar üzerine bir çalışmamız var. Roket teli üretimini yapıyoruz. Hani bunlar hani merdiven altı imalatlar değil.
Hı hı.
Hepsi raporlu, şartnamelere uygun, üniversitelerce test edilmiş. Hani arkasında duracağımız atış testlerini yaptığımız ürünler.
Hı hı.
Hatta dün sanıyorum bir kuvvet komutanlığından kor generalimiz, komutanımız geldi. Evlat dedi, nasıl güveniyor musun? Ben emekli asker dedim. Komutanım siz merak etmeyin. Kendi evladımı arkasına koymayacağım bir şeyi ben yaptım diye size gelmem. Biz senin namını duyduk oğlum dedi. Bu kor general. Bu güzel. Hani biz haz veren şeylerin peşindeyiz.
Evet, kesinlikle.
Güzel şeylerin.
Peki sektörün gidişatıyla alakalı neler söyleyeceksiniz? Memnun musunuz?
Ya şimdi Hani bu kısmını yayınlayıp yayınlamamakta serbestsiniz ama hani cenaze levazımatçısı çok insan ölürse çok tabut satar, ondan mutlu olur.
Evet.
Hani böyle bir beslenme şekli benim çok aklıma yatmıyor.
Hı hı.
Hani insanlar ölsün de ben parayı bulayım, kazanayım, öyle bir şey olmaz. Keşke hiç savaşlar olmasa.
Keşke.
Keşke hiç kıtlıktan, açlıktan, savaşlardan ölümler olmasa. İnsanlar alabildiğine özgür olabilse, hür ola. Dünya o kadar güzel ki hepimize yeter. Paylaşmayacak neyimiz var ben anlamıyorum. Yani herkes birbirini atmanın, kırmanın. Biz korumanın derdindeyiz. İkmalci.com insanları balistik kulübeyle, işte zırhlı kulübeyle, balistik konteynerla, araçlarını zırhlayarak, iş makinelerini zırhlayarak biz bunları yapmanın derdindeyiz. Hani sektörden memnun muyum? Ne demeliyim bilmiyorum. Hani Türkiye'nin konjektürel durumu meydanda. Hani coğrafi olarak konumlandığı pozisyon meydanda. Türkiye bunun çok ciddi hani ekonomik, maddi, manevi birçok diyetini, bedelini ödüyor bizatihi. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz orada. Allah muhafaza, hani hepsini Allah korusun. Hani yanlarında olmak için canımızı dişimize taktık, çalışıyoruz ama sektörün gelişiminden memnun değilim.
<laughs> Sonuçta buna bağlıyoruz.
Hani ya insanlar ölmesin Zeynep Hanım. Yazık.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani siyasi düşüncen, ideolojin, mantığın her ne olursa olsun. İnançların uğruna, ideolojilerin uğruna, maddi manevi, ülkesel stratejik beklentilerin adına insanları ölerek, öldürerek hani değil. Bence düşünceleri yaşatıp geliştirerek ve çevremizdeki insanlara yaşatarak bir yere gelebiliriz. Yani onun için sektörden hiç memnun değilim.
Kesinlikle.
Ben bu konuda özür dileyerek bunu söylüyorum. Keşke bu kadar gelişmese. Hani keşke bu kadar tehdit olmasa, keşke bu kadar kavga olmasa, keşke bu kadar mücadele olmasa, keşke biz de hiçbir şey yapmasak da satmasak.
Doğru söylüyorsunuz.
Hani keşke insanlar hiç beyin ameliyatı olma gereği hissettirecek bir rahatsızlığa sahip olmasa da biz onun işte laparoskopiyle yapılması konusunda bir makinenin geliştirilmesi üzerine kafa patlatmasak.
Çok doğru söylüyorsunuz. Önemli noktalara değindiniz.
Anlatabildim mi?
Teşekkür ediyoruz Zeynel Bey bu değerli bilgilerden dolayı. Peki son olarak izleyicilerimize neler aktaracaksınız? Son cümlelerinizi alabilir miyiz?
İkmalci.com her zaman onların yanında. Biz onlara bir telefon kadar, bir bilgisayardan e-mail göndermek kadar yakınız. Amacımız mal satmak değil. Daha başka ne yapabiliriz? Hani bugüne kadar yapabildiklerimiz yaptık. Zaten onlar bitti. Asıl daha ne yapabileceğimiz konusunda onlarla Çok yakın mesafede durmaya çalışıyoruz. Çünkü ben aynı zamanda şu anda 43 tane firmaya, irili orta ölçekli 43 tane firmaya moderatörlük yapıyorum. Çünkü kamu ihaleleri mevzuatı konusunda çok ciddi bir bilgiye sahibim.
Çok teşekkür ediyorum.
Bekleriz her zaman.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız TÜYAP Fuar Merkezi dedik ve IDEF 2017'den sizlere sesleniyoruz. Şimdilik fuar alanından aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.